Kendine güvenen hiçbir güzel kadın benim aleyhimde konuşmaz. Mesela buraya gelen, aleyhimde ifade veren genç kız, beni sevmesi için malımı mülkümü vermek istedim. Her şeyimi verirdim beni sevseydi diyor. Bu kadar sevginin peşinde olan bir insan, benim onun aleyhinde olduğumu söylüyor. Nereden baksan çöküyor olay. O çocuğu seçmişler. Psikolojik olarak rahat değil, bu da görülüyor. Garibim geldi buraya oturdu. Bir kadının asla konuşmayacağı şeyleri konuşuyor, anlatmayacağı şeyleri konuşuyor. otuz yıl onunla evli kaldığımı söylüyor ve gelenekçi İslam'ı savunduğunu söylüyor. Madem gelenekçi İslam'ı savunuyorsun, ben de senin kocansam, zaten böyle bir şey yapamazsın sen. Yani insan kocasının aleyhinde gelip konuşur mu mahkemede? Böyle bir şey olmaz. Benden müsaade alıp gelmesi gerekir. Onun inancına göre, gelenekçi kafaya, gelenekçi mantığa göre böyle. Tamamı uydurma olduğu için bir şey demedim. Yazık çocuğu sıkıştırmışlar, belli. Yok benle üç kere fiili cinsel ilişkiye girdi. Yok altı kişiyi sıraya dizmişim. Onlarla da cinsel ilişkiye devam ediyordu, diyor. Basına yansısın, sansasyon yapılsın diye uğraşıyorlar. Hiperseksüel, cinsel yönden azgın kontrol edilmez bir vaka varmış gibi göstertiliyor. Ben normal bir insanım. Kadınları seviyorum ama abartmaya, anormal şeyler anlatmaya gerek yok. Mahkemede konuşulacak şeyler değil bunlar. Çok acayip, akıl almaz fanteziler. Altı kadın çıplaktı diyor. Biriyle cinsel ilişki halindeydi, öbürleri de sıralarını bekliyorlardı çıplak olarak diyor. Buna bile inanıyorlar yani. Gayet emin, gözüyle görmüş gibi de anlatıyor. Aşağı indin seks, yukarı çıktın seks. Tüm konu bunun üstüne toplanmış, başka bir konu yok.